Muhterem Başkanım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, şeref verdiniz hocam.
Sağ ol, sağ ol.
Allah razı olsun. İlk günden beri yanımızdasınız. Şükranlarımızı arz ederiz. Allah razı olsun.
Tekrar geçmiş olsun. Tekrar geçmiş olsun. Allah razı olsun.
Hocam hoş geldiniz.
Cenab-ı Hak vefat eden kardeşlerimize rahmet eylesin inşallah.
Cümlesine, bütün ümmet Muhammed'in geçmişlerine Allah razı olsun.
Hoş bulduk. Tekrar geçmiş olsun.
İlçe müftümüz hocam.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Başımız sağ olsun. Ölenlerimiz oldu. Allah rahmet eylesin onlara. Hep birlikte inşallah.
Evet.
Hep birlikte yaralarımızı saracağız inşallah. Hoş bulduk. Sağ olun. Yaralarımızı hep birlikte saracağız inşallah. Geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin. Geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin. Allah bir daha göstermesin. Hoş bulduk. Adın ne senin? Cemal. Geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin.
Geldiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz.
Maşallah, maşallah. Nasılsınız? İyi misiniz? Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Ölenlerimize rahmet eylesin.
Tabii yavrularımız için buralar hakikaten sığınak oldu.
Tabii, tabii, tabii.
Güvenli liman oldu.
Ali.
Bir tanesi güzel bir şey yapıyor ama.
Evet. Dur bakalım.
Hızlı.
Arkada da cami tasarımı yapıyorlar hocam.
Bu tarafta da camimiz de var alanda hocam.
Ver bakalım. Bunları okuyorsunuz değil mi? Seviyor musunuz bu dergileri? Hepsi birinci. Hepsi birinci. Maşallah, maşallah.
Aa. Kızlara pembe.
Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Pembe. Hadi al bakalım. Al bakalım. Bak. Vefat eden kardeşlerimize rahmet diliyoruz. Cenab-ı Hak mekanlarını cennet eylesin inşallah.
Ailenin bilgilerini nasıl alabiliriz?
Yaralı olanlara acil şifalar diliyoruz. Benim kızımın adı.
Ben bir geçin şöyle.
Allah Allah. Gel bakalım, gel. Gel yavrum. Gel bakalım. Gel.
Pardon. Bana yardımcı olabilir misiniz? İsimler lazım bana da.
Ay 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 ay.
Ailenin isimleri.
Serra. Maşallah ya, ne güzelsin böyle. Melek gibisin.
Allah razı olsun.
Allah bir daha göstermesin.
Amin amin. Cemi cümlemize.
Cenab-ı Hak yar yardımcınız olsun inşallah.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Evet, bu delikanlının adı ne bakalım?
Yok yok.
Adınız? Yiğit.
Musa iyi.
Maşallah, maşallah.
Bir matara var, ayakkabısı da var.
Oo maşallah. Hadi bakalım. Şunları verelim.
Evet. Bütün devlet burada. Devlet burada, millet burada.
Ve burada çok şükür hiçbir şikayetimiz yok.
Hep birlikteyiz. Hep beraberiz.
Allah'tan gel.
Valimiz burada bak, Bingöl valimiz burada.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Yine müftümüz burada, Kırklareli müftümüz, il müftümüz.
Biliyorum, hepsini tanıyorum.
Zaten müftümüz her zaman burada.
Arkadaşlar her gün burada.
Sizin yanınızda Gaziantep müftümüz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Devletimizden, milletimizden Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Selamünaleyküm.
Şöyle değil mi?
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin.
Alan. Kaç?
Cenab-ı Hak sağlık afiyet içerisinde uzun hayırlı ömürler nasip eylesin.
Bir. Başka? Anne, baba,
Çocuklarımız iyiler maşallah.
oğlu var. Siz yazsanız yazabilir misiniz iki dakika?
Maşallah, maşallah. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Rabbim bir daha göstermesin. Öyle mi? Anneciğim, Rabbim yar yardımcımız olsun. Vefat edenlere rahmet diliyoruz. Yaralı olanlara şifa diliyoruz. Şehidimizin mekanı cennet olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Mekanı cennet, makamı âli olsun. Peygamber Efendimiz'e komşu olsun inşallah. Dua ediyoruz. Allah yar yardımcımız olsun. Hayırlı akşamlar. Hadi. Allah'a ısmarladık. Hadi. Cenab-ı Hak yar yardımcımız olsun. Allah'a ısmarladık. Hoş bulduk. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Evet, Lüleburgaz. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Hocam siz biraz aşağı doğru alalım isterseniz.
Allah kolaylık versin.
Biz bir daha geriye dönmeyelim.
Geçmiş olsun.
Aşağı alalım sizi isterseniz.
Allah kolaylık versin. Namaz kılınan cami var mı?
Hocam 12 tane de yani toplamda yıkılmamış hasarsız cami var. Yani.
Abi kızın telefonu iyi alıyor vallahi.
Hocam pardon. İki